Dostlar merhaba. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi KHK'larla ilgili tarihi bir karar aldı. 22 Temmuz 2025'te açıklanan Demirhan ve diğerleri davasında AİHM 239 kişinin adil yargılanma hakkının ve kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesinin ihlal edildiğine hükmetti. Bu karar Türkiye'de KHK'larla yaşanan hukuksuzluklara karşı güçlü bir uyarıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Yüksel Yalçınkaya kararını emsal alarak ByLock kullanımı, Bank Asya hesabı veya sendika üyeliği gibi yasal faaliyetlerin suç delili sayılmasını sert bir şekilde eleştirdi. Bu uygulamalar Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. ve 7. maddelerine aykırıdır dedi. Mahkeme Türkiye'deki yargılamaların keyfi olduğunu, OHAL Komisyonu'nun ise etkisiz bir mekanizma olduğunu açıkça beyan etti. Masumiyet karinesi ve savunma hakkı hiçe sayılmıştır vurgusu yaptı. Bu kararın dayanakları nettir dostlar. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin adil yargılanma ve suçun kanuniliği ilkeleriyle Venedik Komisyonu'nun raporları. AİHM, Türkiye'yi sistematik problemleri çözmeye çağırdı ve 8500 benzer başvurunun beklediğini hatırlattı. Bu bir dönüm noktasıdır. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesi ve Anayasanın 90. maddesi gereğince bu kararları uygulamak zorundadır. Hukukun üstünlüğü için KHK mağduriyetleri derhal giderilmelidir. Adalet daha fazla bekleyemez, beklememelidir. Adalet Bakanı'nın Türkiye bir hukuk devletidir söyleminin hayat bulması temennisiyle. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.